Şu an görmeniz mümkün değil.
Doktor, sana oğlumu görmek istiyorum dedim.
Peki, sadece bir iki dakika. Ziyaretçileri hazırlayın.
Ona bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.
Tamam Devrem tamam. Eyvallah sağ olasın. Ya ben de niyetliyim de işte gelmeye vakit yok ki. Hadi, hadi hayırlı görevler. Haydi görüşürüz. Engin'in karısı her şeyi anlatmış. Bici hakkında yakalama emri çıkartmışlar.
Yerin dibine girer şimdi yakalanmamak için.
Hmm, yurt dışına da kaçabilir ha.
Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Neyi nasıl yapacağız ya?
Bici'yi nasıl bulacağız?
Ya abicim tamam işte polis peşindeymiş biz. Neyi nasıl bulacağız da?
Ya polis bulunca ne olacak ki? İçeri tıkacak. O içeride ne yapacak? Semirdikçe semirecek şerefsiz.
Ne yani? Şimdi aldığı canlar yanına kar mı kalacak içeriye girince? Olmaz.
Bizim de aramamız lazım onu.
Ne bileyim ben de rahatlamıştım ya polis yakalayacak diye.
Ya ne yapsak bu şeye mi tanışsak, Şahin Göz'e mi tanışsak? Onun her yerde kuşu var, gözü var, bir şey var.
İyi düşündün Dadaylı.
Nazmi, bulsana şu Şahin gözü.
Tamam abi.
Babacığım, hadi sen de eve git birazcık dinlen istersen.
Olmaz. Burak uyandığında burada olmak istiyorum.
İsmet Baba.
Ne oldu Fatih?
Engin ölmüş. Bici'nin adamları evini basmış. İçeriden bir adamımdan aldığım bilgiye göre polis Bici'yi arıyormuş. Cinayeti gören bir tanık bırakmış arkasında. Engin'in karısı.
Polisten önce bizim bulmamız lazım o herifi. Hapse girip orada çürümesini istemiyorum. Onu kendi ellerimle geberteceğim.
Ertan Bici'yi muhakkak arayacaktır baba. Gökhan'ı arayalım, Ertan'a yakın dursun. Belki bir şeyler öğrenir.
Peki. Dediğin gibi yap.